Evet sevgili gençler, dediğim gibi bugün yani niye bu soruları böyle çözüyorum? Bugün bana gelen sorular bunlar. Yarın sınav var. Ee, biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Biraz. Şimdi bir düzgün beşgen ve düzgün altıgen verilmiş. Tabii düzgün beşgeni bilmek lazım. Olimpiyat çalışanlarınız varsa düzgün beşgenle ilgili neler bilmek lazım? Düzgün beşgenle ilgili düzgün beşgen, şurayı sileyim. Ee, düzgün beşgen altın oranı bilmek lazım. Soruda kullanılmış. Altın oranı ne? Onu şöyle yazayım. Nasıl bir şey var? Yani bize lazım olan kısmını anlatayım. Şu köşegen bir de kenar. Yani köşegenin kenara oranı. Yani şuraya A derseniz, buraya C derseniz, buraya D derseniz A C bölü C D A C bölü C D kök beş artı bir bölü ikidir. Ispatını yapabiliriz. Sıkıntı değil. Ama şu anlık bu soruyu çözeceğiz yani. C D'yi üç diye vermiş ve burayı. C D üç olduğuna göre A C kimdir? A C üç çarpı kök beş artı bir bölü ikidir. Yani A C uzunluğunu biliyoruz. İkincisi düzgün beşgende şunu bilmek lazım. İnen dikme ne yapar? Tabanı iki eş parçaya böler. Şunu da bilmek lazım yani. Ondan sonra bir de düzgün altıgeni bilmek lazım. Düzgün altıgende de şunu bil, bu soru için bilmek gerekiyor. Uzun köşegen, yani şu köşegen iki A ise bu kenar A'dır yani. Zaten soruda bize burayı A diye vermiş. Şunları A diye vermiş. Onları da üç diye vermiş. Şimdi ben buradan bir dik çizersem şuraya inen dikme burayı eş iki parçaya böler. Bu aynı zamanda altıgenin simetrisi olduğu için de tam aşağı iner yani. Şimdi burası otuz derece. Neden bunlar böyle? Çünkü L C D neymiş? Doğrusal L C D ne? Doğrusal, bu düz gidiyor yani. otuza otuz o yüzden. Burası A bölü iki olur ondan dolayı. Burası da tamamı iki A olacağı için hani o uzun köşegen oluyor. Burası da üç A bölü iki olur. üç A bölü iki. Şimdi peki şu uzunluk ne kadar? Bu uzunluk da üç bölü iki olur yani. Dolayısıyla şurayı da çizdiğimiz zaman A C'yi de biliyorduk biz. üç bölü iki, yani şurada yazmıştım. Kök beş artı bir diye. Burada da üç bölü iki, burada da üç bölü iki, burada da üç bölü iki olduğu için onları önemsemeyeceğim. Burada Pisagor bağıntısı uygulayacağım. Dolayısıyla şöyle bir şey gelecek. A kare artı bir, üç bölü ikileri yazmadım. Eşittir kök beş artı birin karesi. Buradan da A kare eşittir. biri öbür tarafa attığımı düşünürsem beş artı iki kök beş gelir. Aşağıda yazılan şey gelir yani. Peki bunun tam değeri ne kadar? Yani tam sayı değeri ne kadardır? Şimdi kök beş yaklaşık kaçtır? iki nokta dört gibi mi düşünmeliyiz? Yok. iki nokta üç gibi bir şeydir herhalde. Dolayısıyla burası kaç yapar? dokuzu geçer. dokuzu geçeceği için de tam sayı değeri on olmaz ama dokuz virgül bir şey gelir. Dolayısıyla tam sayı değeri de ne olur? dokuz olmuş olur.